Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube Elişi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için tekrardan çok güzel tığ oyası modeli yaptım. Yine oyasından tekrardan baktım. Çok güzel bir model vardı. Onu sizler için tığ oyasına çevirdim. Modelim şahane oldu. Hem gösterişli hem de bir o kadar kolay. Kızlarımız, gelinlerimiz çeyizlerini yapabilirler. Evet, ben modelimi göstereceğim arkadaşlar. Modelime de geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmak isteyen arkadaşlar varsa videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olmak isteyenler abone olabilirler. Zil butonunu da aktif hale getirirse sizler için yüklediğim bütün modellerden hemen haberdar olabilirsiniz. İlk siz yapabilirsiniz benim yaptığım modellerden. Evet. Ben hemen modelimi göstereceğim arkadaşlar. Eğer modellerimi de beğeniyorsanız mutlaka beğenme butonuna da basmayı unutmayın derim. Hemen şöyle modelimi göstereceğim. Sonra da yapımına geçeceğiz. Bugünkü modelim böyle. Çok hoş oldu. İğne oyasıydı, tığ oyasına çevirdim. Arka görünümü ütüleyince daha hoş olacak. Şöyle çimenleri de zincirli çimenlerden yaptım. İğne oyasında bu çimenler de vardı arkadaşlar. İlmekli. Ben hemen boncuklarımı göstereyim. Böyle incilerim var. İnci kullandım. İstediğiniz renkte, istediğiniz tuhafiyelerde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, biz hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bakalım arasına da şöyle çimenli zincirlerden üç tane yapmışız. Bir tane daha birlikte yapalım. Sonra da alt tarafını yapalım. Daha sonra üst tarafına geçeriz. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya ben üç tane zincir çekmiştim. Bakalım. Evet, üç tane zincir çekmiştim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane zincir aynı yere girip kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir. Tekrardan aynı yere, aynı tabatın içine. Böylelikle iki tane ilmek yaptık olduk. Yapmış olduk şöyle arasındaki çimenlerimiz. Şurada tekrardan bir, iki, üç tane zincir yanındaki tabatıya geçip kapattım. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir yanındaki tabatıya geçip kapattım. Bir tane tabatı atlayıp ikinci tabatı da çimenimizi yapıyoruz arkadaşlar. Biz burada devam edeceğiz. Modelimizin alt tarafını yapacağız. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir, üçüncü tabatı. bir, iki, üç, dördüncü tabatı.
Evet, burada modelimizin alt tarafını yapacağımız için hemen şöyle bir bakayım. Evet. Burada tekrardan arkadaşlar bir, iki, üç, dördüncü tabatın içindeyim. Burada bir, iki, üç. Evet, üç. Tekrardan beşinci tabatıya geçelim, sonra modelimizin alt tarafını yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çektim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar alt tarafını. Evet. Tekrardan açacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Alt tarafını yapacağız. İkinci e, tabatın içindeyim. üç tane zincir. Üçüncü tabatın içindeyim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir. Tekrardan yandaki tabatıya, dördüncü tabatıya geçip kapattım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha önce de modeli çıkardığım için unutuyorum. İki tane tabatı atladım. Üçüncü tabatıya geçtim. Oradan dokuz tane zincir çektim. Hemen yandaki tabatıya şöyle sabitledim. Bir tane oraya yuva yaptık ilmeklerimiz için. Tekrardan buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir çevirelim. Çevirdim, hemen şuraya dokuz tane zincir çekmiştik. Onun ta kenarına. Kenarına da batalım. on bir tane de zincir yaptık şöyle. Evet, çevirelim modelimizi. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Burada yaprak yapacağız. Şöyle hemen zincirin içine girdim. iki aldım, iki aldım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Zincirin içine girdim, iki aldım, iki aldım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Zincirlerin içine girdim, iki aldım, iki aldım. üç defa oldu. Dördüncüde iki defa doladım. Şöyle iki aldım, iki aldım ve iki aldım. Beşincide de üç defa doladım. Aynı yere giriyorum. iki iki alıp yukarı çıkıyorum. Yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Çok kişi de biliyor zaten. Evet, şöyle. Şurada üç tane zincir çektim. Tepesine. Son yaptığımızı doldurup aşağı inelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzu da şöyle hemen zincirlerin içine. Evet, oraya bir tane yaprak yaptık böyle. Tekrar bir tane zincir, tığıma ipimi aldım. Aynı yere giriyorum zincirin içine. Şöyle iki aldım, iki aldım. bir, tekrardan iki, üç, dördüncüde iki defa doladım.
Beşinci de üç defa doladım. Tekrardan giriyorum. iki aldım, iki aldım, iki aldım ve yukarı çıktım. Evet. Tepesine üç tane zincir. Tekrardan doldurup aşağı inelim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci ve dokuzuncu diye de aşağıya. İkinci yaprağımız. Tekrardan bir tane zincir. Tam ipimi aldım. Aynı yere giriyorum. iki aldım, iki aldım. İşlem aynı. iki, üç, iki defa dolayalım. dört, üç defa dolayalım. Tekrardan iki iki çıkalım. Yaprağımız. Evet. Şöyle yukarı çıktık. üç tane zincir. Son yaptığımızı şöyle giriyorum. Doldurup aşağı inelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci de aşağıya girip kapattım. Üçüncü yaprağımız. Bir tane de sık iğnesiyle giriş yapalım oraya. Kapattım. Şöyle hemen düzelteyim. Tekrardan aynı tabatın içine girip kapattım. Burada bir, iki, üç tane zincir yanındaki tabatıya. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir yanındaki tabatıya. bir, iki, üç yandaki tabatıya, üçüncü tabatıya geçtik. Evet, üçüncü tabatıya geçtikten sonra burada çimenimizi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Aynı yere girip kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Aynı tabatın içine arkadaşlar girip kapattım. Aradaki çimenlerimiz tekrardan üç tane zincir yandaki tabatıya, üç tane zincir yandaki ikinci tabatıya, ikinci tabatın içine girince tekrardan on beş tane zincir çekiyoruz. Arada arasına şurada ben üç tane bıraktım motifimizin yan kenarında, ama çimenlerin arasında bir tane tabatı atlayın arkadaşlar. İkinci tabatı da tekrardan zincirinizi çekin. Evet, biz hemen modelimizi burada bırakalım. Şöyle şuraya da geçirelim, açılmasın. Biz hemen üst tarafına geçelim. Evet. Hemen şöyle yapraklarımızı düzeltelim.
İlmeklerimiz için de onu da göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Şöyle plastik hortum kullandım tekrardan. Hemen şöyle yapraklarımızı ön tarafa alıyoruz. Şurada da dokuz tane zincir çekmiştik. Onu biraz böyle çekip modelimizi hemen kuracağız üst tarafını. Tığımızı ipimizi sabitleyelim. Şöyle modelimi aldım. Şurada dokuz tane zincir çekmiştik. Yapraklarınkini on bir tane çekmiştik. dokuz tane de arada çekmiştik. Onu inşallah göstermiştim. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Şöyle hemen içine giriyorum ve ipimi oraya sabitledim. İpimi sabitledim. İlmeğimi genişletiyorum. Hemen hemen pipetimi içinden geçiriyorum. Evet. Bir tane ilmek buraya ilmek yapacağız. Tekrardan zincirlerin içine girdim. İlmek aldım. Bir tane zincir ve pipetin üzerine. Tekrardan içine girdim. İlmek aldım ve genişlettim pipetin üzerine. üç, işlem aynı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve şöyle on bir. on bir tane ilmek yaptım. Tekrardan giriyorum. İki tane zincir. Bu ilmeğimi tığımın üzerinde dursun ve hemen pipetimi alıyorum. İlmeklerimi arkadaşlar çevirelim. Çevirdim, ilmeğimi uzattım. Hemen diğer ilmeğimi de ilmeğimi almıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen aldım, oraya kapattım. bir, iki, üç tane zincir. İlk ilmeğimi alıp kapattım. Tekrardan üç tane zincir. Sırayla ilmeklerimizi alalım, alıp kapattım. üç tane zincir ilmeğimi alıp kapattım. üç tane zincir. Sırayla ilmeklerimizi alalım arkadaşlar. Alıp kapattım. Bu sıramızı böyle gidelim.
Atlamadan ilmeklerimizi sırayla alıyoruz. üç zincir ilmeğimizi alıp kapatıyoruz. üç tane zincir ilmeğimi alıp kapatıyorum. Evet, tekrardan üç tane zincir ve son ilmeğimi de aldım ve kapattım. Burada tekrardan çeviriyorum. Çevirdim. üç tane zincir. üç tane zincir tekrardan zincirlerin içine, ilmeğin içine de zincirin içine girip kapattım. Evet, tekrardan üç tane zincir ilmeğin içine girip kapattım zincirin içine arkadaşlar. Şöyle bir sıra daha gidelim. Evet. üç tane zincir yanındaki zincire atlamadan bir sıra daha gidiyoruz. Tekrardan üç tane zincir kapattım. üç tane zincir son köşesine de girip kapattım. Burada tekrardan çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdim. Bir tane zincir çektim. Köşesine giriyorum ve kapattım. Burada e, boncuklarımızı kullanacağız. Bir sırada boncuk gideceğiz. Onu da göstereyim arkadaşlar, sıra boncuğumuz nasıl gidiliyor. Hemen şöyle bir tane boncuk getirdim. İki tane sıra yaptıktan sonra köşesine ilk bir tane de zincir çekelim. Boncuğumu getirdim. Kapattım. Bir tane de zincir çektim. Aynı yere köşesini girip kapattım. Burada tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bir tanesini atlıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini arada şöyle üç zincir yapmıştık. Bir tane atlayıp hemen yanındaki ikinciye geçip kapattım. Bir tane zincir ve bir tane boncuk getirip kapattım. Bir tane de zincir. Tekrardan aynı yere girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bir tane atlayıp ikinciye geçip kapattım. Bir tane zincir tekrardan, bir tane boncuk ve sıkıştırdım. Bir tane de zincir tekrardan aynı yere girip kapattım. Tekrardan iki, üç, dört, beş tane zincir, bir tane atlayıp ikinciye girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir, Bir tane tekrardan kapattım ve evet girip kapattım. Burada tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Evet, şöyle köşesine girecektim arkadaşlar. Şu köşede yanlış yapmışım. Ben tekrardan açmak zorundayım arkadaşlar. Size de yanlış öğretmek istemiyorum. Zaten modelimizin az kalmış, bitireceğiz. Tekrardan başa da dönmek istemiyorum. Ben hemen şurada köşesine yanlış yapmışım. Çünkü fazla çıkıyor, ondan dolayı kusuruma bakmayın. Modelimi önceden çıkartıp hazırladığım için. Evet, şöyle tam köşesine değil de arkadaşlar, iki tane, üç tane zincir çekip hemen yanındakini girip kapatıyorum. Bir tane zincir, bir tane boncuk ve tekrardan kapattım. Tekrardan evet, oraya aynı yere girip kapattım. Şu köşesine de zincirler çekip sabitleyeceğiz. Onu da unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tekrardan şöyle iki, üç, dört, beş tane zincir atlıyorum bir tanesini ikinciye girip kapattım. Bir tane de zincir, bir tane boncuk ve kapattım. Tekrardan aynı yere. İşlemimiz aynı. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrardan yanındakine girdim. Bir tane de zincir çektim. Kapattım. Bir tane de zincir. Aynı yere girip kapattım. Tekrardan beş tane zincir. Bir tane atlayıp yanındakine girip kapattım. Burada tekrardan bir tane zincir ve bir tane boncuk. Evet. Tekrardan aynı yere girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Arada bir tane bırakıp hemen diğerine girip kapattım. Bir tane de zincir, bir tane boncuk ve kapattım. Aynı yere girip kapattım. Köşesine de girelim. Oradan zincir yapıp gideceğiz. Tekrardan girip kapattım. Burada zincir çekelim arkadaşlar. Şöyle diğer sıramıza da geçtik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çevirelim. Şöyle hemen modelimizi çevirdik. Kolay arkadaşlar, ben daha önceden modeli çıkardığım için bazen insanlık hali unutabiliyorum. Modelimiz çok kolay. Şöyle on bir tane zincir çektim. Bir tane boncuğumuz arada kalsın. Şöyle arasına girip kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir. Aradaki zincirlerin içine girip kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir araya girip kapattım. İşlem aynı. on bir araya girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane şu köşede girip kapattım. Bir defa daha girelim. Girip kapattım. Çevirelim. Sık iğne ile dolduracağız arkadaşlar. Şöyle hemen girdim. Sık iğnesi yapıyorum. Zincirleri tepesindekini arkadaşlar sık iğne ile dolduralım. Başa kadar gelelim. Süreden dolayı saymaya gerek yok. Zincirlerinizi sıkı sıkı doldurun. Başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle doldurdum. Üstünü de sık iğne ile geçtik. Doldurduk ve şöyle köşeye geldim. Köşesine de batalım. Bir tane de zincir çekip burada ipimizi kıralım. Evet, hemen şöyle modelimizi biraz da elimizle düzeltelim. Süreden dolayı sık iğneleri göstermedim arkadaşlar. Çok kolaydı. Zaten zincirleri çekmiştik. Üstünü de sık iğneyle saymaya gerek yoktu. Doldurup geçtik. Şuradaki kirpiklerini de yapalım. Hemen göstereyim. Şöyle tığımızla ipimizi sabitleyelim. Hemen şöyle modelimi aldım. Şöyle motifimi arka tarafa alıyorum. Şurada ortasına yapraklar motifin arasında şöyle tığladığımız tabatımız var. Onun içine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi tane çekiyorduk arkadaşlar. Sayıp gidiyorum ya. Bugün bana da oldu. Şöyle hemen tekrardan girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir tekrardan girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi aynı yere, aynı tabatın içine tekrardan girip kapattım. üç ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve dördüncü ilmeğimizi de aynı yere girip kapattım. Bir tane de zincir çekelim. Hemen şöyle düzelteceğim ilmeklerimizi arkadaşlar. Şuradaki ipimi de ben alayım.
Modellerimiz hem kolay hem hoş da. Evet. Hemen şöyle elimle biraz düzeltip göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Evet. Motifimiz tamamdır. Böyle oldu arkadaşlar. Bir hatam bir kusurum varsa da kusura bakmayın. Affola. Modelleri de dediğim gibi daha önceden çıkardığım için bazen zincirlerini veya nereye atacağımı unutuyorum. Onda hoş görün. Evet, hemen modelimi böyle bırakayım. Ütülemek isterseniz arkadaşlar ince olduğu için ince bir tane tülbent koyup ütüleyebilirsiniz. İnciler ütüye yapışmasın diye. Evet, bugünkü modelimiz böyleydi. İnşallah beğendiniz. Severek yaparsınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.